İşimize yarayacak yani çocuklar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu 32. sayfada duruşları anlatıyor. Biz bunu 3. dersten yani 7. sayfadan itibaren öğrenmeye başladık. Emine, emin, emini, emin, eminü, emin, emele, emel, emeli, emel, emelü, emel diye durmayı öğrenmiştik. Duruşlar ayetlerin sonunda veya bir kelime üzerinde nefes almak için durulduğu zaman son harf hareketsiz gibi, cezimli gibi okunur diyor. Hareketsiz, cezimli gibi okunur. Burada onun misallerini vermiş. Mesela birincide Rabbil Alemine yazıyor. Rabbil Alemin diye duruluyor. Bunu anlatıyor. İkinci örnekte Errahmanirrahimi yazıyor. Rahim diye duruluyor. Errahmanirrahim diye duruluyor. Üçüncü örnekte Maliki yevmiddini yazıyor. Burada Maliki yevmiddin diye duruluyor. T durağı var. Durakların da isimleri var. Mesela T durağında durulur. Lam elif durağında durulmaz. Ara durak kurulursa. Ayın durağı bize o mevzunun bittiğini anlatıyor mesela. Allah oraya kadar bir mevzu anlatmış. İkinci bir şeye geçmiş. Onu anlatıyor. Böyle durakların da şeyleri var. Nes, üstünde bir nokta N, iki diş S, Nes, T, I, N yazıyor mesela burada. Ü'sü var. Ama Nes, T, İn diye duruluyor. Sonunda ister E'si, ister İ'si, ister Ü'sü olsun, ister iki üstün, ister iki esre, iki ötürede altı ses var zaten. Üstünü olur, esresi olur, ötresi olur veya iki üstünü olur, iki esresi olur, iki ötresi olur. Altı ses var. Bunun beşinde hep sessiz harfle duruyorduk. Sadece iki üstünde duruş değişikti. Bunu birkaç kere gördük. Neste'inü yazıyor. Neste'in diyor duruyoruz. Kul hü vallahu ehadün yazıyor.
Kul hü vallahu ehad diye duruyoruz. İki ötrede de had diye duruyoruz. Sanki cezim varmış gibi onu anlatıyor. Allahü samedü yazıyor. Allahü samed olarak duruyor. Bu 32. sayfanın birinci bölümünü okumuş olduk. Şimdi ikinci bölümüne geçiyoruz. İkinci bölümünde de aynı örneklere devam ediyor. Vel fethu yazıyor. Vel fet diye duruluyor. İki tane sessiz var. Hem T harfi hem H harfi sessiz. Vel fet diye duruluyor. İze ve K B yazıyor. İze ve kab diye duruluyor. Kab, o gab yazmış ama ve kab olur o. Bi es ha bil fi li yazıyor. O zaman bi es ha bil fil diye duruluyor. İkinci sıraya geçtim. Küllü şeyin yazıyor. Küllü şey diye duruluyor. İ'yi sanki çıkarırmış gibi yapıyorsun. Küllü şey I yapmayla o E'yi de çıkarmış gibi oluyor. El, A, Z, Zün, Azizün, Hakimün yazıyor. Azizün, Hakim diye duruluyor. Ba'del mevti yazıyor. Ba'del mevt diye duruluyor. Mevt diye duruluyor. Hakkun yazıyor. Hak diye duruluyor. Son sıraya geçtim. Bil hakkı yazıyor. Bil hak diye duruluyor. Vel kitabi yazıyor. Vel kitab diye duruluyor. İmamen yazıyor. İmame diye duruluyor. İmame diyor. İki üstünde duruş değişikti yani. Sesli harfle duruluyordu. Diğerlerinde hep sessizle durduk. Hüden yazıyor. Hü da diye duruluyor. Üstünlü harfi Y çekerse A sesiyle diye durulur diye 7. dersin 2. bölümünde yani 18. sayfada bunu görmüştük. Hüda, hüdan yazıyor. Hüda diye duruluyor. Aşağıda da Ara durakların isimlerini söylüyor. Kaf durağı, Sat durağı, Z durağı, Kaf durağı, Cim durağı, T durağı, Mim durağı. Şu gördüğünüz ufak işaretli diyor. Ufak harf işaretleri okunurken durulacak yerleri gösteren vakıf alametleri, durak demek vakıf veya durak işaretleridir. Secavent de denir duraklara, secavent de denir. Üzerinde bunlardan biri olan kelimede ayet sonundaki duruşlar gibi durularak nefes alınır. Ara duraklarda, yani bizdeki virgül gibi bu işaret olmayan yerlerde kaideye uyularak durulabilir. Nefes biterse orada durulur. Tekrar bir iki kelime önden alınıp tekrar durmadan geçilir. Kaideye uyarak durulur demesinin sebebi de budur. Böylece 32. sayfada bitmiş oldu.